Merhaba arkadaşlar. Yine bir matematik dersiyle birlikteyiz. Bugünkü konumuz üslü ifadelerde çarpma işlemi arkadaşlar. Üslü ifadelerde çarpma işleminde taban ya tabanlar eşit olmalı arkadaşlar ki soldaki durum ya da üstlerin eşit olması durumu ki onun ikisini de ayrı ayrı ne yapalım? İnceleyelim arkadaşlar. Mesela tabanları aynı olan üslü ifadeler. Mesela iki üzeri iki çarpı iki üzeri üç ifadesine baktığımızda aslında bu arkadaşlar iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki oluyor. Burada çarpma işleminin birleşme özelliği gereği bunların hepsini yan yana yazabilirim. Buradan görüyorsunuz beş tane ikinin çarpımı, yani bu işlemin sonucu aslında iki üzeri beş olduğunu rahatlıkla görebiliyorsunuz arkadaşlar ki tabanlar aynıysa üstler ne yapılır? Toplanır arkadaşlar. Yani burası artı aslında iki artı üç, yani iki üssü beş oluyor arkadaşlar. Tabanlar aynı olan üslü ifadelerde ortak tabanda üstler ne yapılmalıdır? Toplanmalıdır arkadaşlar. Örneğin iki üzeri beş çarpı iki üzeri altı, iki üzeri beş artı altı yani iki üzeri on bir oluyor. beş üzeri eksi yedi çarpı beş üzeri on birde beş üzeri eksi yedi artı on bir yani beş üzeri dört haline ne yapmış oluyor? Gelmiş oluyor arkadaşlar. Tabanlar aynıysa ortak taban yazılır. Üstler ise toplanır arkadaşlar. Peki tabanlar aynı değil de üstler aynıysa ne yapacağız? Yani iki üzeri üç çarpı beş üzeri üç gibi mesela. Yine arkadaşlar bakın bunları tek tek yazarım. iki çarpı iki çarpı iki çarpı beş çarpı beş çarpı beş. Gördüğünüz gibi iki ve beşlerin sayıları eşit sayıda arkadaşlar. Bir iki ile beşi çarpsam on. Diğer iki ile beşi çarpsam gene on. Bir iki ile beşi çarpsam gene on. Yani aslında bu üç tane on demek arkadaşlar. Yani bu aslında üç tane onun çarpımı. Yani on üzeri üç aslında arkadaşlar. on üzeri üç oluyor. Yani gördüğünüz gibi üstler aynı, tabanlar farklıysa tabanların çarpımı taban oluyor. Ortak üs ise ortak üs olarak yazılıyor. Üstleri aynı olan üslü ifadelerde ortak kuvvette tabanlar çarpılmalıdır.
Bu da çok önemli arkadaşlar ki sayıların sonunda kaç sıfır vardır gibi sorularda genelde bunları kullanacağız. dört üzeri üç çarpı beş üzeri üç yerine dört çarpı beş üzeri üç yani yirmi üzeri üç haline getirebiliriz. on bir üzeri eksi iki çarpı iki üzeri eksi iki ifadesini on bir çarpı iki üzeri eksi iki yani yirmi iki üzeri eksi iki haline getirebiliriz arkadaşlar. Gayet kolay. Uygulamalarla devam edelim. Bakın tabanlar aynı, üstler farklı. Üstlerin toplamını yazacağım. Tabanımız üç. Üstlerin toplamı dört artı yedi yani dört artı yedi yani on bir olmuş oluyor. Burada da gene bakın arkadaşlar tabanlar aynı. Eksi iki, evet, eksi iki, eksi üç, artı dört biçiminde yazabilirim. Sakıncası yok arkadaşlar. Buradan şurası eksi beş olur. Eksi beş artı dört eksi bir olur. Aynı şekilde burada da e, şurayı toplarsam şurası eksi artı iki olur. Artı iki eksi yedi eksi beş. beş üzeri eksi beş. Aynı şekilde tabanlar aynı. altı üzeri eksi dokuz eksi on. altı üzeri eksi on. Devam edelim. Burada da bakın tabanlar aynı. Artı beş eksi dört artı bir artı bir artı bir artı iki. on üzeri iki. Bakın burada üssün üssü olarak da yazılabilir ama artık. beş artı beş on, on artı beş on beş, on beş artı beş yirmi. iki üzeri yirmi. Burada arkadaşlar e, tabanlar e, aynı gibi gözüküyor. Öyle de yazabiliriz ama aslında bakın arkadaşlar iki üzeri sekizin önüne eksi koy diyor. Yani negatif sayı bu. Ben böyle yazmamda fayda var. Eksi iki üzeri dört çift kuvvet ama taban, taban negatif de olsa çift kuvvet olsa pozitif çıkacak. Yani iki üzeri dört demek bu. Önüne eksisini koyuyorum. iki üzeri sekiz artı dört on iki. iki üzeri eksi koymayı ihmal etmeyeceğiz arkadaşlar burada. Buraya, buraya dikkat. Yine aynı şekilde bakın arkadaşlar. üç üzeri üçün önüne eksi koy diyor. Yani eksi üç üzeri üç çarpı eksi üçün dördüncü kuvveti diyor. Çift kuvvet olduğu için bu üç üzeri dört olarak değer kazanacaktır. Çarpı üç üzeri eksi beş diyor. Gördüğünüz gibi buradan eksinin geldiğini rahatlıkla görebilirsiniz. üç artı dört yedi, yedi eksi beş iki.
Burada da bakın arkadaşlar eksi beşin çift kuvveti olduğu için beşin karesi olarak da yazabilirim. beş üzeri dörtte zaten sıkıntı yok. Eksi beşin eksi üçüncü kuvvet tek kuvvet olduğu için eksi olacaktır. beş üzeri eksi üç olarak yazsam sakıncası yok. Buradan sayının başına bir eksi gelecek. Artı iki artı dört altı altı artı altı eksi üç artı üç. Eksi beş üzeri üç olarak yazılabilir. Aşağıda ise ikinci örnek uygulamada ise arkadaşlar bakın üstler aynı, tabanlar farklı. Tabanların çarpımını ortak üs olarak yazacağız. Yani iki çarpı iki çarpı üç üzeri yedi diyeceğiz. Bu da altı üzeri yedi olacak. Burada üç çarpı beş üzeri ortak üs sekiz yazacağız. O da on beş üzeri sekiz. iki üzeri altı çarpı beş üzeri altı bakın. iki çarpı beş üzeri altı diyoruz. O da, oradan da on üzeri altı geliyor. Burada yirmi dört tabanları çarpı yirmi dört üzeri eksi dört yazılabilir. Burada negatiflik var arkadaşlar. Şurada eksi var. Onun için sonucu eksi olacak. iki kere yedi on dört üzeri beş olacak. Eksi yazmayı başa unutmayacağız. Çünkü şuradan negatif geliyor. Şu pozitif olduğu için sonuç negatif. Burada tek tek yazalım arkadaşlar. Eksi iki üzeri dört çarpı üç üzeri dört çarpı negatif bir taban ama çift kuvvet olduğu için dört üzeri dört olarak da yazmakta sakınca yok arkadaşlar. Buradan başına bir eksi geliyor. iki kere üç altı, altı kere dört yirmi dört üzeri dört. Başına gelen eksiği unutmayacağız arkadaşlar. Yoksa sonuçlar çok fazla değişir ve beklediğimize ulaşamayız. Geçelim. Evet, hiperbilgiye. Üsleri veya tabanları eşit olmayan ifadeler çarpılırken öncelikle üsler veya tabanlar üssün üssü yöntemiyle eşitlenmeli ve daha sonra işlem yapılmalıdır. Yani her zaman böyle armut piş ağzıma piş ol, armut piş ağzıma düş olmaz. Mutlaka taban değiştirme yöntemleriyle yapmamız gerekebilir. Görelim. Bakın iki üzeri üç, sekiz üzeri üç, iki üzeri üçün üçüncü kuvveti yani iki üzeri dokuz aslında.
Bu da iki üzeri yedi. on altı iki üzeri dördün dördüncü kuvveti yani iki üzeri on altı oluyor. Buradan tabanlar aynı iken üstler toplanır. dokuz yedi daha on altı, on altı, on altı daha otuz iki şeklinde kolayca yapabilirsiniz. Ortadakine gelirsek arkadaşlar bakın dört yerine iki üzeri ikinin dördüncü kuvveti yani iki üzeri sekiz oluyor. iki üzeri sekiz çarpı beş üzeri sekiz. Burada artık üstler aynı. on üzeri sekiz olarak yazılabilir. Burada yirmi beş yerine beşin karesinin karesi yazarsak beş üzeri dört. yüz yirmi beş zaten beş üzeri üç ezbere bilmemiz lazım. Ve beş üzeri eksi beş. Buradan tabanlar aynı olduğu için ortak tabanı koydum. dört artı üç, yedi, yedi eksi beş, iki. beş üzeri iki. Gelelim buraya. yirmi yedi, üç üzeri üçün dördüncü kuvveti yani üç üzeri on iki. dört, iki üzeri ikinin altıncı kuvveti yani iki üzeri on iki. Ve beş üzeri on iki görüyorsunuz. Üstler aynı. Tabanların çarpımını ortak üssü yazacağız. üç kere iki, altı, altı kere beş, otuz üzeri ortak üs on iki. kırk dokuz yedinin karesi arkadaşlar. yedinin karesinin eksi ikinci kuvvet eksi dört oluyor. Çarpı yedi üzeri beş oluyor. üç yüz kırk üç yedinin küpü arkadaşlar. Küpünün eksi birinci kuvveti eksi üç oluyor. Burada tabanlar aynı. Ortak tabanı yazdım. Eksi dört artı beş artı bir artı bir eksi üç eksik. yedi üzeri eksik. Burada eksi on altı negatif bir sayı ama çift kuvvet olduğu için iki üzeri dördün altıncı kuvveti yani iki üzeri yirmi dört. Burada da eksi yirmi yedi negatif ama çift kuvvet olduğu için üç üzeri üçün sekizinci kuvveti yani üç üzeri yirmi dört. Buradan altı üzeri yirmi dört olarak kısaltabiliriz. Rahatlıkla kısaltabiliriz arkadaşlar. Gelelim buraya. bir bölü yazmış. Yani bir altı üzeri beş çarpı altının karesinin eksi üçüncü kuvveti yani eksi altı olacak. Bölü çizgisi bak şurada. iki üzeri iki yüz on altı altının küpüdür. altının küpünün karesi altı üzeri altıdır. Buradan arkadaşlar altı üzeri eksi bir çarpı, ben bunu yukarı çıkarsam üstü işaret değiştirir. Buradan arkadaşlar eksi bir eksi altı eksi yedi, altı üzeri eksi.
Burada bakın ikinin karesinin küpü yani eksi altı bölü yirmi yedi üç üzeri üçün karesi yani üç üzeri altı. Bakın arkadaşlar yukarıya çıkartacağım. iki üzeri eksi altıya bir şey yapmayacağım ama üç üzeri artı altı aşağıda yukarı çıktığında eksi altı olacaktır. Tabanlar aynı oldu. Üstler aynı olduğu için altı üzeri eksi altı olarak yazabilirim. Hiç sakıncası yok arkadaşlar. Burada on üzeri beş çarpı onun küpünün eksi birinci kuvveti yani eksi üç bölü onun karesinin sekizinci kuvveti, dördüncü kuvveti yani on üzeri sekiz oldu. Buradan on üzeri bakın üstler toplanır iki çarpı aşağıda pozitif olan kuvvet yukarı çıkınca negatif olacaktır. on üzeri artı iki eksi sekiz eksi altı. on üzeri eksi altı olarak yazılabilir arkadaşlar. Aşağıdaki işlemleri ne yapmış olduk? Böylece sade hale getirmiş olduk. Üslü ifadelerde çarpma işlemi yaparken yapılan işlemlerde işaretin en başta belirlenmesi işlem hatasını ne yapacaktır? Engelleyecektir arkadaşlar. Kitabımızda bunu söylüyor ki genelde bakın ben de yaparken dikkat ediyorsanız önce işareti belirliyoruz. Sonra değerine geçiyoruz. Oraya dikkat ediniz arkadaşlar. Geçelim sorulara artık. Soru bir. Diyor ki yanda ve kenar uzunlukları verilmiş olan dikdörtgenin alanını santimetre kare cinsinden verilen üslü ifadeyi yazınız diyor. Dikdörtgenin alanı dikdörtgenin alanı eşittir n çarpı boy. Bakalım. N'i iki üzeri beş çarpı boyu dört üzeri üç. iki üzeri beşe bir şey yapmayacağım. Ama dört yerine ikinin karesinin küpü yani iki üzeri altı oluyor. Buradan tabanlar aynısı üstleri toplam iki üzeri on bir santimetre kare olmuş. Soru iki. bir litre benzin ile ortalama otuz iki kilometre gidebilen bir aracın dört üzeri beş litre benzinle kaç kilometre gidebileceğini bulunuz diyor. bir litrenin karşılığı otuz iki kilometre ise dört üzeri beş litre, dört üzeri beş tane otuz iki. Yani dört üzeri beş çarpı otuz iki dememiz lazım. Arkadaşlar dört yerine ikinin karesinin beşinci kuvveti yani iki üzeri on geliyor aklıma. otuz ikiyi görünce de iki üzeri beş aklıma geliyor. Bakın buradan tabanlar aynıysa üstler toplanır. iki üzeri on beş Kilometers diyoruz arkadaşlar. iki üzeri beş kilometre yol gidebileceğini söyleyebiliriz. Gördüğünüz gibi gayet basit bir soru. Burada tabanlar aynı olduğu için üstleri topladık, ortak tabana yazdık. Başka hiçbir şey yok. Geçelim soru üçe isterseniz. iki üzeri x a'ymış. beş üzeri x b olduğuna göre yüz üzeri x ifadesinin a ve b cinsinden değerini yazınız diyor arkadaşlar. Şimdi bir kere yüz üzeri x onun karesinin x'inci kuvveti. Buradan arkadaşlar bakın onun üstün üstü çarpıldığına göre tabanı aşağıya, öbür tabanı yukarı yazabilirim. Yani on üzeri x'in karesi diyerek de yazabilirim. Sonuçta x çarpacak on üzeri iki x olacak. on üzeri iki x aslında. Değil mi? Farkı yok. Onu da ben on üzeri x'i de beş üzeri x çarpı iki üzeri x yazmamın hiçbir sakıncası yok arkadaşlar. Tabanlar aynıysa, tabanların üstler aynıysa tabanların çarpımı ortak üsse yazılıyordu. Buradan bakın beş üzeri x neydi? A'ydı. Çarpı iki üzeri x b'ydi. Bunların çarpımının karesi. Buradan arkadaşlar yani a çarpı b çarpı a çarpı b oluyor. A çarpı b çarpı a çarpı b oluyor. O da eşit oluyor ki o da eşit oluyor ki a kare b kare ifadesine oluyor. A ile A'nın çarpımı a kare, B ile B'nin çarpımı b kare olduğu için a kare b kare olmuş oluyor. yüz üzeri x ifadesi. Geçelim soru dörde arkadaşlar. Saatteki hızı on iki üzeri üç desimetre olan Elvan iki üzeri üç saatte kaç desimetre yol alır diyor. bir saatte on iki üzeri üç gidiyorsa iki üzeri üç tane on iki üzeri üç, yani iki üzeri üç çarpı on iki üzeri üç desimetre yol gidecektir. Bakın burada üstler aynıysa tabanların çarpımını ortak üse yazar. Desimetre oldu.
yirmi dört üzeri üç desimetre üslü olarak bu işlemi ne yaptık? Yaptık. Yoksa uzun uzun işte iki üzeri üç sekiz eder, on iki üzeri üç şu eder şeklinde yapmadık arkadaşlar. O iş hesap makinesinin işi, bizim işimiz ise bunu üslü olarak yazmak sadece. Hesap makinesinin işiyle insan işini birbirine karıştırmayacağız. Gelelim soru beş arkadaşlar. Mert yukarıdaki dairelerin içerisinde bulunan üslü ifadelerden birinci çarktan ve ikinci çarktan birer tane seçip bu sayıları birbiriyle çarpıyormuş. Bu çarpımlar sonucu bulabileceği en büyük değer ile en küçük değerin çarpımı kaçtır diyor. Arkadaşlar tabii en büyüğü hesaplayabilmek için işaretler ve değerlere bakmamız lazım. Bakın eksi yönüne koydum. iki üzeri ikinin sekizinci kuvveti yani iki üzeri on altı. Burada eksi yönüne koydum. Çünkü negatif bir sayının. iki üzeri üçün beşinci kuvveti yani iki üzeri on beş. Burası ise arkadaşlar negatif bir sayı çift kuvveti olacak, pozitif olacak. iki üzeri dördün dördüncü kuvveti yani iki üzeri on altı olacak. Yani burada en büyük sayı bu olacaktır. Burada ise iki üzeri üçün beşinci kuvveti yani iki üzeri on beş. Buna bir şey yapmaya gerek yok zaten. Bu iki üzeri beşin karesi yani iki üzeri on. Bu ise eksi yönüne koyuyorum. iki üzeri altının eksi üçüncü yani eksi on sekiz. Buradan bakın buranın iki üzeri on altısıyla en büyüğüyle buranın iki üzeri on beşini çarparsam iki üzeri otuz bir bu en büyük olacaktır. Bu en büyük değer olacaktır arkadaşlar. Bir de en küçük değere bakalım. En küçük değer içinse arkadaşlar tabii ki sayının sonucunun negatif olması lazım. Mesela şuradaki eksi iki üzeri on altı ile değil mi? Bu, bu çok küçük bir sayı negatif olduğu için. Mesela bununla şuradaki iki üzeri on beş çarparsak, çünkü burada eksi iki üzeri on sekiz ile çarparsak pozitif olur, da, daha şey olur. Evet. Eksi iki üzeri on beş çarparsak bu da eksi iki üzeri otuz bir olur. Bu da arkadaşlar en küçük değerimiz olur.
Peki bunların çarpımı, bunların çarpımını soruyor. Yani iki üzeri otuz bir çarpı eksi iki üzeri otuz bir çarparsak dostumun düşmanı düşmanım olacak. iki üzeri üstlerin toplamı ortak tabana yazdı. Eksi iki üzeri altmış iki olacaktır. Yani bu ikisinin çarpımından en büyük geliyor. Şu ikisinin çarpımından da en küçük geliyor arkadaşlar. Ve böylece cevap çıkmış olur. Geçelim soru altıya. Bir laboratuvarda yapılan deneyde bir mikroorganizmanın yani bakterinin ağırlığı üç üzeri eksi dört gram olarak ölçülmüştür diyor arkadaşlar. Bu mikroorganizma üç ayın sonunda bir önceki ağırlığının üç katına ulaşmaktaymış. üç ayda. Yani başlangıçta sıfırıncı ayda üç üzeri dört gram. Üçüncü ayın sonunda üç üzeri üç çarpı üç üzeri eksi dört. Altıncı ayın sonunda üç çarpı üç çarpı üç üzeri eksi dört. Dokuzuncu ayın sonunda üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç üzeri eksi dört. On ikinci ay yani bir yılın sonunda ise artık üç üzeri dört çarpı üç üzeri eksi dört olacak. Yani üstler toplanırsa üç üzeri sıfır yani bir grama ulaşacak. Bir yılın sonunda bu mikroorganizma kaç gram olur diyor arkadaşlar. üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç üzeri eksi dört. Yani üç üzeri dört çarpı üç üzeri eksi dört. Buradan üç üzeri sıfır, o da bir gram yapmış oldu. Bu mikroorganizma bir yıl ürerse bir gramlık bir kütleye sahip olacakmış. Evet, gelelim soru yediye arkadaşlar. Yanda verilen küpün yüzeylerine A kare, A üzeri dört, A üzeri altı, A üzeri eksi bir, A üzeri eksi üç ve A üzeri eksi beş sayıları karşılıklı yüzeylerde yazılan ifadeler çarpımı eşit olacak şekilde yazılmış arkadaşlar. Yani bunları çarparsak A üzeri on iki A, A küp çıkar arkadaşlar. A küpün de üç tane yüz olduğuna göre A çıkması lazım. Yani çarpımları A üzeri bir çıkması lazım arkadaşlar. Bu da nasıl olur? Şu ikisini çarparsan olur. Şu ikisini çarparsan olur. Şu ikisini çarparsan A üzeri bir ortaya çıkacak. Sayılardan ikisinin yazıldığı yüzeyler şekilde gösterilmiştir diyor. Buraya A üzeri dört, A üzeri iki, A üzeri altı, tamam. A üzeri ikinin karşısında A üzeri eksi bir, yani arkada A üzeri eksi bir olacak. Solda A üzeri eksi beş olacak. Yani buraya A üzeri eksi bir, A üzeri eksi beş gelemez arkadaşlar. O zaman ya bu ya da bu gelebilir arkadaşlar. A üzeri dört ile A üzeri eksi üç gelebilir. Yani bir ya da dört gelebilir soru işaretine. Çünkü bilmiyoruz. A üzeri dört buraya gelirse A üzeri eksi üç buraya gelir. A üzeri eksi, e, A üzeri dört buraya gelirse A üzeri eksi üç buraya gelir. Onu bilemiyoruz. Yani cevabımız beş olmuş oldu arkadaşlar. Burada ne yaptık? Hepsini önce bir çarptık. A üzeri on iki çarpı A üzeri eksi dokuzdan A küp çıktı arkadaşlar. Bu A küp üç tane şeyin çarpımı olduğu için bunu üçe böldük. A üzeri bir. Yani iki tane yüzün çarpımının A üzeri bir olması lazım ki hepsi eşit olsun. Buradan yararlandık ve soruyu çözdük arkadaşlar. Dersim burada bitti arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.